Değerli arkadaşlar, şu an Kütahya ili Tavşanlı ilçesi Ovacık köyünde, mahallesinde bulunan 158 ada 74 parsel toplam 2643 metrekare tarla vasfındaki arazimizi size gösteriyorum. Şu an ben arazimin tam dibindeyim ve görmüş olduğunuz gibi bu yeşil alan, ekin ekilmiş olan, buğday ekilmiş olan yerimiz size bu şekilde göstermiş oluyorum. Harika bir yer. Daimi ekilip biçilen dümdüz. İçerisinde birkaç tane ağaç var. Sınırlarında, hudutlarında ağaçlar olan dümdüz bir yer. Burası köyümüze, Ovacık köyümüze 2 kilometre kadar yakınlıkta. Burası aynı zamanda Tavşanlı ilçemize de 8 kilometre kadar yakınlıkta, yakın bir yerdeyiz. Aynı zamanda meşhur Göbel termal kaplıcalarına da yaklaşık 3 kilometre kadar yakınlıktayız. Konum olarak çok çok güzel bir yerde. Drone görüntülerinden de yine görebileceğiniz şeklinde ilçe, köy, Tepecik beldesi, belediyesi olarak da yine birçok hazır, hızlı bir şekilde ulaşabileceğimiz bir konumda bulunmaktayız. Aracımız hemen şu önümüzde 120 metre kadar önümüzde binek aracımızı bıraktık ama içine kadar da normal bir şekilde tarla yollarından gelebiliyoruz. Arka taraftan gelen bir yolu buraya kadar var. Diğer tarlaları da göstereyim. Yine buraları dümdüz bir yer. Çoğunlukla bütün tarlalar hep böyle ekilip biçilen tarlalar. Buralarda tepelik yok. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.